Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte adı neydi ya? Brawl Stars karakter çıkarma taktiği yapıyoruz. O hileyle ben bunu çıkarttım. O hileyle bunu çıkartmıştım. Hile de nasıl mı? Bir tane savaş kutusu biriktiriyorsunuz. Bir tane de büyük kutu biriktiriyorsunuz. Onu da ikisini aynı anda tıklıyorsunuz ve açıyorsunuz.
Rahmetlinin son sözü.
Ben o sayede bunu çıkarttım.
Baba bu fişi çekerim baba.
Bir maç atacağım şimdi de. Şimdi de bir maç atacağım.
Baba bu fişe parmağımı sokarsam bir şey olur mu?
Az önce parmak sokma vardı fişe.
Biliyorum.
Anne ben koymadım, siz koymadım. Öf. Allah Allah. Anne kapatın ağzını işte. Belki önce var Mustafa.
Güzel abi.
Bunu aldı.